Öz-Gür kanalından herkese merhabalar. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Dünya tarihinin en eski medeniyetlerinden olan ETİYOPYA, Hristiyanlık dinine mensup ilk milletlerden biri olma özelliğini taşır. Aynı zamanda Müslüman nüfusun da yüksek oranda bulunduğu ülke, büyüleyici manzarası, kaleleri, antik kutsal bölgeleri ve kendine hayran bırakan coğrafyasıyla çok kültürlü zengin bir yapıya sahiptir. Afrika kıtasında sömürgeleştirilememiş tek ülke olan ETİYOPYA, kültür olarak zengin fakat ekonomik olarak fakirdir. Bugün, dünya çapında pek çok gönüllü organizasyon ETİYOPYA'da eğitim, sağlık ve beslenme konusunda çalışmalar yürütmektedir. ETİYOPYA'ya gitmeden evvel mutlaka sarı humma hastalığına karşı önlem almanız gerekir. Özellikle Afar ve Somali bölgelerine gidecek olanların mutlaka aşı yaptırması gerekmektedir. Ülkeye gitmeden 2 hafta önce yaptırılması tavsiye edilen bu aşının yanı sıra tetanos, sıtma gibi hastalık tehlikelerine karşı da aşı yaptırmanızda fayda var. Ülkenin diğer bölgeleri arasında Doğu Afrika'nın kalelerinin bulunduğu tek yer Gondar, antik mezarların olduğu Aksum, Nil şelalelerine yakın Bahirdar ve kayadan yapılma kiliselerin bulunduğu Lalibela vardır. ETİYOPYA, Afrika kıtasının boynuzunda yer alır. Kıtanın Nijerya'dan sonraki en popüler ülkesi ETİYOPYA, kuzeyde Eritre, kuzeydoğuda Djibouti, doğuda Somali, güneyde Kenya, batıda ise Güney Sudan ve Sudan ile çevrelenmiştir. ETİYOPYA'ya gitmek için en ideal seçenek havayoludur. Türkiye'den tek girişli vize uygulamasının olduğu ülkede vize süresi 30 günlüktür. Türkiye'den ETİYOPYA'ya direkt sefer seçeneği mevcuttur. Fakat aktarmalı uçuşu tercih etmek çok daha ekonomik olabilir. Eğer bu şekilde gitmeyi tercih ederseniz Yemen gibi pek çok ülkeden aktarma yapabilirsiniz. Uzun süren muson yağmurları sebebiyle ETİYOPYA'ya Haziran ve Ekim aylarında gitmek çok tavsiye edilmez. Fakat bunun haricindeki zaman aralığında ETİYOPYA'yı ziyaret edebilirsiniz. Etiyopyalılar kültürlerinin eleştirilmesinden hiç hoşlanmazlar. Ortodoks Hristiyanlığı ile Müslümanlığın iç içe geçtiği kültürlerinden bahsederken onları saygıyla dinlemeniz gerekmektedir. Bunun yanı sıra kadın erkek ilişkilerinde de çok net kurallar vardır. Örneğin, ETİYOPYA'da bir kadınla konuşmak isterseniz ve yanında bir erkek varsa, önce erkekten izin almanız gerekir. Ya da eğer bir erkek bir kadından gözlerini kaçırıyorsa, bu ona saygı duyduğu anlamına gelir. Eve girerken ayakkabı çıkarmak alışkanlığı olan ETİYOPYA'da yemeğe başlamadan evvel misafirlere sabun, su ve temiz havlu getirilir. Yemek yerken genelde çatal kaşık kullanmayan Etiyopyalılar yemek için sağ ellerini kullanırlar. ETİYOPYA, köleler ülkesi anlamına gelen Habeşistan ismiyle de anılır. Dünya tarihinin en eski medeniyetlerinden biridir. Mussolini dönemi uğradığı işgali saymazsak, Afrika kıtasının bağımsızlığını koruyabilmiş tek ülkesi olan ETİYOPYA'nın tarih çağlarının başlamasından evvel de insanların yaşadığı bir bölge olduğu düşünülmektedir.
MM 3. Yüzyıla ait iskeletlerin bulunduğu Etiyopya'ya ilk olarak altın ve fil dişi peşine düşen Mısır firavunlarının geldiği tahmin edilmektedir. ETİYOPYA topraklarında modern anlamda kurulan ilk devletin ise MM 8. yüzyılda ortaya çıkan Demente Krallığı olduğu düşünülmektedir. 1945 senesinde Birleşmiş Milletler'e üye olan ETİYOPYA, Kızıldeniz boyunca uzanan sahillerini Eritre ile girdiği mücadelede kaybetmiştir. Eritre'nin ülkede yapılan halk oylaması sonucu bağımsızlığını ilan etmesiyle ETİYOPYA kara ülkesine dönüşmüştür. ETİYOPYA, Afrika kıtasında işsizlik oranının en düşük olduğu ülke olmasına rağmen aylık ortalama gelir 120 dolar civarındadır. Ekonominin %69'unun tarıma dayandığı, Afrika'nın diğer bölgelerine göre daha gelişmiş olan Addis Ababa bölgesinde son yıllarda bilgisayar bilimlerine yönelik eğitim ve çalışmalar yaygınlaşmaya başlamıştır. Ülkede sağlık hizmetlerini geliştirmek ve eğitim imkanlarını arttırmak adına pek çok gönüllü organizasyon bulunmaktadır. Serbest piyasa ekonomisinin yaygın olduğu ETİYOPYA, pek çok yabancı şirkete yatırım olanağı sağlamaktadır. Tarımın yaygın geçim kaynağı olmasına rağmen kuraklık ve ilkel tarım yöntemleri, sulamanın çok gelişmiş olmaması gibi sebeplerden dolayı ülke dışarıdan gelen yiyecek yardımlarına ihtiyaç duymaktadır. Tahıl, mısır, arpa, darı, bir yulaf çeşidi olan tef ve kahvenin yaygın olarak üretildiği Etiyopya'da az miktarda kavun da yetiştirilmektedir. ETİYOPYA hükümeti laik bir hükümet olmasına karşılık ülkede din güçlü bir etkiye sahiptir. Ülkede en yaygın iki dinden ilki ETİYOPYA Ortodoks Kilisesi'ne bağlı Ortodoks Hristiyanlık, ikincisi ise İslam'dır. Bu iki din gündelik hayatı da çokça etkilemektedir. Bu durum ETİYOPYA yasalarında da karşılık bulmuştur. Örneğin Etiyopya'da eşcinsellik yasal değildir ve hiçbir şekilde hoş görülmemektedir. Etiyopya'da Latin alfabesi kullanılmamaktadır. Ülkenin resmi dili Amhar alfabesi ile yazılan Amharcadır. Arapça ile yakınlık gösteren bu dilin yanı sıra ülkede bölgelere göre farklılık gösteren pek çok dil konuşulmaktadır. Bunlardan en yaygını ise Latin alfabesini kullanan ve ülkenin orta bölgesinde hakim olan Oromo'dur. Ülkede öncelikli yabancı dil İngilizcedir. İkinci en yaygın yabancı dil ise Arapçadır. Etiyopya'da çok fazla festival düzenlenmemektedir ama dini bayramlar her sene ülke çapında kutlanır. Her sene 20 Ocak tarihinde düzenlenen Timket Festivali, İsa'nın vaftizinin yıl dönümünde gerçekleştirilir. Addis'in büyük meydanı, Janmeda'da toplanan halk şarkılar söyleyip danslar eder. Ülkede dini olmayan tek festival Büyük Koşu'dur. Aynı zamanda Afrika'nın en büyük etkinliği olan Büyük Koşu'da yaklaşık 25 bin koşucu bir araya gelir. İnsanların şarkı söylemek, stand-up yapmak gibi farklı yeteneklerini sergilemesine de imkan veren festival her sene 18 Kasım tarihinde düzenlenmektedir.
Meskel, yani haç anlamına gelen dini festival, Etiyopya'da 1600 yıldır kutlanmaktadır. 28 Eylül tarihinde gerçekleştirilen festival, Büyük İskender'in annesi Helen'in doğru haçı bulması efsanesine dayanır. Festival boyunca şehri Etiyopyalıların Meskel papatyası adını verdikleri sarı papatyalar kaplar. ETİYOPYA mutfağı, kendine has lezzetleriyle daha önce hiç tatmadığınız bir deneyim vaat ediyor. Orta Afrika ve Orta Doğu mutfağının harmanlandığı yemek kültürünün en önemli öğesi, yemeğin yanında mutlaka servis ettikleri ekmekleri injeradır. Yapımında endemik bir yulaf türü olan teffin kullanıldığı injeranın yanı sıra farklı soslar, sebze ve et ETİYOPYA mutfağında yaygındır. Müslümanlığın yaygın dinler arasında olduğu Etiyopya'da domuz eti tüketilmez. Buna rağmen diğer et çeşitleri oldukça yaygındır. Ortodoks Kilisesi'nin ritüellerine de sıkı sıkıya bağlı olan ETİYOPYA halkı bu yüzden çarşamba ve cuma günleri et tüketmemektedir. En meşhur yemeklerinden ilki körili mercimek olarak tarif edilebilecek messerdir. Kırmızı et, çay, tavuk, doro, balık, asa ve sebzeleri karıştırarak pişirdikleri wat ve kırmızı acı biber ile marine ederek sundukları çiğ ya da çok az pişirilmiş biftek kitfo da aklınızda bulunması gereken yemekler arasındadır. Etiyopyalılar kaffa dedikleri ev yapımı kahvelerini küçük kaplarda ve şekerle servis ederler. Yerel bira ve şaraplarının yanı sıra balla fermente ederek hazırladıkları içkileri tej de ülkenin en yaygın içecekleri arasındadır. Ayrıca geleneksel arpa birası, talla ve hububatlı alkollü içecekleri Kaytaka'da ülkede tadına bakabileceğiniz diğer içki seçenekleridir. Etiyopya'da pek çok otel ve restoranda hesaba %10 ücret eklenir. Bu yüzden bahşiş oranları oldukça düşüktür. Yerel ürünlerin oldukça yaygın olduğu Etiyopya'nın Addis Ababa bölgesi aynı zamanda ana turist bölgesidir. Diğer turistik bölgeler Bahir Dar, Aksum ve Lalibela'da da pek çok dükkanın bulunduğu ülkede Addis Ababa'daki ana market Marketo, aynı zamanda Afrika kıtasının en büyük alışveriş merkezidir. Alışveriş sırasında takasın da geçerli olduğu ülkede fiyatlar genelde sabittir. Özel hediye seçeneklerinin başında altın ve gümüşün geldiği, Etiyopya'da diğer alternatifler ise ahşap oymalar, tahta ve metal haçlar, dini resimlerdir. Ülkenin yerel tekstil markası Entoto ile büyük çantalar ve yastıklar üreten Alert Handicraft Shop ülkeden dönerken yanınızda getirebileceğiniz özel hediyeler için farklı imkanlar sunmaktadır.